Evrende biz yasalar diye evreni tarif eden olgular olduğunu biliyoruz. Hoca da en az benim kadar iyi biliyordur. Fizikte mesela bir sürü yasalarla karşı karşıyayız. İşte kimya dediğimiz şey yine kuantum mekaniğine dayanıyor. Çeşitli yasalara dayanıyor. Hocanın çalıştığı alan jeoloji her ne kadar teoriler üstünden ilerlese de jeoloji de temel olarak fiziğe indirgenebildiği için fizik yasalarına dayanıyor. Biyolojiye geldiğimiz zaman biyolojide de tabii ciddi bir takım yasalardan, düzenliliklerden söz etmek mümkün. Yani evrende çeşitli düzenlilikler hakim, bu şekildedir ki biz bilim yapıyoruz. Yasa dediğimiz kavramı nasıl tanımlanacağı felsefeciler içerisinde tartışmalıdır ama hemen hemen herkes şu konuda hemfikirdir. Yasalar eşittir düzenlilikler artı bir şey. O bir şey ne olduğu, işte zorunlu düzenlilikler diyen var. Efendime söyleyeyim, istisnası olmayan düzenlilikler var. Düzenliliklerin tarifi diyen var yasalara. Yani çok farklı tanımlar var. Ama bütün bilim felsefecilerin hemfikir olduğu bir şey var. Yasa dediğimiz şeyler düzenlilikler. Dolayısıyla evrende bu anlamda bir düzensizlik yok. Tam tersi bir düzenlilik var ki insan zihniyle evreni kavrayıp tarif edebiliyoruz. Evrende hiç düzenlilikler olmasa, evren tamamen bir kaos olsa o zaman biz zaten bilim yapamazdık. Zaten konuşuyor olamazdık yani.